Dostlarım herkese selamlar. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum çünkü böyle başımdan birazcık farklı olaylar geçti. Sizlere çok güzel sürprizlerim var dostlarım. Merak etmeyin ama en yakın zamanda sizlerle paylaşacağım. Bu aralar Türkiye'de çok fazla yurt dışına çıkmak için talep var. Ya ben de istedim ki hani yurt dışına çıkacaklar için bilmeniz gereken şeylerin neler olduğunu, nereden başlayacağınızı anlatmak istedim. Bugünkü konumuz dostlarım, yurt dışına çıkmak istiyorum. Nereden başlamalıyım? Yurt dışına çıkmak istiyorsunuz, farklı iklimleri solumak istiyorsunuz veya başka ülkede yaşamak istiyorsunuz ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İşte burada bu kanalımız devreye giriyor dostlar. Şimdi dostlarım birinci konumuz kararlı olmanız. Yurt dışına çıkmak için gerçekten heves ve kararlılık gerekiyor. Yani ben yurt dışına çıkmak istiyorum, işte araştırıyorum ediyorum ama adım atmadığınız sürece bu hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Başlamak bitirmenin yarısıdır diye boşuna dememişler dostlar. Bir işi yapmak istiyorsanız sizin o ilk fikir aklınıza geldiğinde tam olarak beş saniyeniz var. O beş saniye içerisinde harekete geçerseniz devamı geliyor. Ama harekete geçmeyip yarın yaparım, diğer gün yaparım vesaire diye ertelerseniz maalesef işler düşündüğünüz gibi gitmiyor. Artık dostlar bu yola çıkma konusunda benim kadar kararlıysanız şimdi diğer maddemize geçiyoruz. Yurt dışı ile alakalı tanımları öğrenmek. Ki bu ne demek derseniz pasaporttur, vizedir, işte ülkelerin gidiş yollarıdır. Yani bu tanımları öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi siz daha pasaportun ne olduğunu bilmezseniz veya vizenin ne işe yaradığını bilmezseniz bu sizin için büyük bir sıkıntı. Bu tanımları da internetin her köşesinde, dergilerde, her yerde bulabilirsiniz. Yani yeter ki araştırmak isteyin. Yeter ki bir şeyi öğrenmek isteyin. Üçüncü maddemiz dostlarım aslında en önemlisi para mevzusu. Yani para biriktirmeniz gerekiyor. Ben size burada hiçbir şekilde diyemem ki gönüllülük dışında işte ücretsiz bir şekilde yurt dışına çıkabilirsiniz. Hiç para harcamanıza gerek yok. Size burada yani bir masal anlatacak değilim. Gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Yani ne kadar bu miktar sizin hangi ülkeye gideceğinize, ne kadar kalacağınıza değişiklik gösterse de dostlarım, yurt dışına çıkmanın tahmin edeceğiniz üzere bir maliyeti var. Gördüğüm yapılan en büyük hatalardan bir tanesi, evet yurt dışına çıkmak istiyorum ama para biriktirmediğim için belki önümüze gelen fırsatları kaçırıyoruz dostlar. Yani siz ne kadar yurt dışına çıkmak isterseniz isteyin, paranız olmadığı sürece, belirli bir miktar en azından paranız olmadığı sürece bu her zaman hayal olarak kalacak. Dostlarım düşünsenize, cesaretinizi topluyorsunuz. Evet işte Almanya'ya gideceğim, Avustralya'ya gideceğim, Kanada'ya gideceğim diye belki o cesaretle hani ilk uçakta kalkıp gidebilirsiniz ama paranız olmadığı için maalesef bu hayaller anlık hevesle aşağı iniyor. Yani hayalleriniz suya düşüyor para olmadığı için. Biliyorum bu kanaldaki herkesin farklı farklı böyle e, giderleri var, gelirleri var ama şunu unutmayın dostlarım, her zaman yurt dışına çıkmak için bir umut var. Sonuçta şunu düşünün. Bu videoyu telefonunuzdan ister bilgisayarınızdan izleyin ama o elektronik cihazı alacak bir parayı toplamışsınız. Tamam belki bu para miktarı aynı değil ama sonuçta bir şeyi almak için para biriktirmişsiniz. Yurt dışına çıkmak size böyle fiziksel bir şey belki kazandırmayacak ama yurt dışına çıktıktan sonra göreceğiniz yerler, size kazandıracağı tecrübeler gerçekten Parayla hiçbir şekilde ölçülemez. Yani dostlarım uzun lafın kısası yurt dışına çıkmak, gezmek, orada yaşamak istiyorsanız öncelikle belirli bir miktar paraya ihtiyacınız var. Geldik üçüncü maddemize dostlarım, kendinize güvenin. Hiçbir zaman kendinize güveninizden vazgeçmeyin. Şunu unutmayın ki bir insan bir şey istediği zaman ve bununla alakalı çaba gösterdiği zaman o şeye bir şekilde ulaşıyor. Ha bir ayda, ha altı ayda, ha üç senede bir şekilde dostlarım hedefinize ulaşıyorsunuz. Yeter ki devam edin. Yani hiçbir şekilde durmayın. Şimdi dostlarım bu güven meselesini birazcık açalım. Birincisi bu güvenin içerisinde biliyorum ki en büyük sebebi maddi kaygılar. Evet, para biriktirmeyi az önce sizlere anlattım ama şimdi birazcık sizlere rakamlardan bahsetmek istiyorum. En yakın ve en basitinden Ukrayna'ya gitmek istiyorsunuz dostlar. Orada beş gün kalıp oranın tadını çıkarmak istiyorsanız size bin T L gerekli. Biliyorsunuz Ukrayna vize istemiyor. Avrupa'ya gitmek istiyorsanız bunun beş günlük maliyeti ortalama üç bin T L. Yani tekrardan belirtmek istiyorum, bu söylediğim rakamlar ortalama rakamlar dostlar. Sizin tamamen harcamanıza bağlı olarak değişiklik gösterebilmekte. Ama gördüğünüz gibi öyle işte elli bin yüz bin T L'lerden bahsetmiyorum. İkinci güven problemimiz dostlarım tabii ki de en önemlisi dil. Herkes şunu diyor. Ya işte oraya gideceğiz, alacağız edeceğiz ama dil bilmiyoruz. Bunu nasıl halledeceğiz? Dilden bahsetmek gerekirse de karşımıza en basiti İngilizce çıkıyor dostlar. İngilizceyi işte ben azıcık konuşabiliyorum, takılıyorum vesaire. Şunu unutmayın, yani karşınızdaki de o kadar iyi bilmiyor İngilizceyi. Siz Ukrayna'ya gittiğiniz zaman çok profesyonel kimse İngilizce konuşmuyor. Siz zaten bir şey anlatmak isteyin karşınızdakine. Bakın hiçbir şekilde gramer bilmeyin dostlar. Ben gitmek şuraya. Aynı şekilde Türk kafasıyla düşünün. Yabancı birisi size iki tane Türkçe kelime söylese siz hemen ne demek istediğini anlayıp ona yardımcı olmaya çalışırsınız. Bu aynı şekilde yurt dışında da geçerli. Siz kelimeleri yan yana koyduğunuz zaman ister işte fiili öne koyun, özneyi başka yere koyun, hiç fark etmez. Siz yeter ki kelimeyi böyle çabalamaya çalışın yani. Karşınızdaki size yardımcı olacak. Bu korkunuzu yenin lütfen. Sonuçta dostlarım hepimiz yani ilkokulda, ortaokulda, lisede İngilizce eğitimi aldık. Ne kadar iyi ne kadar kötüsü tartışılır ama sonuçta az da olsa bir altyapımız var. Bir yazı düşünün dostlar. Eğer o yazının İngilizce olduğunu anlayabiliyorsanız bence sizin için bu da bir seviyedir. Kesinlikle küçümsemeyin. Bir diğer maddemiz dostlarım yurt dışına gidiş yolumuzu seçmek. Önceki aşamalarımızı aştığımızı düşünüyorum. Dili, parayı ve kendimize güveni. Şimdi somut adımlar atma vakti geldi. Şimdi hayalleriniz ve öncelikleriniz doğrultusunda size iki tane seçenek sunacağım. Birincisi, ya Yusuf neresi olursa olsun biz gezmek istiyoruz, yurt dışına çıkmak istiyoruz diyorsanız, evet siz de çoğu zaman benim gibi düşünüyorsanız dostlarım şimdi önünüze çok farklı bir yol haritası sunacağım. Herkes dostlarım başta şuraya gitmek istiyorum der. Sonrasında pasaport çıkarır, seyahat planını oluşturmaya çalışır ve dostlarım uçak biletini alır. Sonrasında da yolculuğunu yapar.
Ama biz bunun tam tersini yapacağız. Nereye ne zaman ucuzsa oraya biletimizi alıyoruz. Hangi seyahat planı size uygunsa orayı seçiyoruz ya da nereye vize yoksa oraya gidiyoruz. Bu söylediğim yol haritasıyla dostlarım çok az maliyette çok güzel deneyimler yaşayabilirsiniz. Gelelim dostlarım bir diğer maddemize, bu sefer hayallerimizdeki ülkeye gitmek. Eğer ben aklımda hayalimde olan ülkeye istediğim zaman istediğim koşulda gitmek istiyorum diyorsanız aslında seyahat planınızı oluşturmaya başlamışsınız demektir. Yapmanız gereken tek şey artık bunu gerçekleştirmek, yani adım atmak. Bunun için dostlarım öncelikle nereye gitmek istiyorsanız bunun araştırmasını yapmalısınız. Bir seyahat planı oluşturmalısınız ve en sonunda uçak biletinizi alıp boom. Peki dostlar, şimdi geldik hangi evraklara ihtiyacımızın olduğuna. Yani yurt dışına çıkmak için gerekli belgeler neler? Artık uçak biletinizi aldınız, vize pasaport işlemlerinizi hallettiniz. Şimdi sıra geldi gideceğiniz yerdeki evinizi belirlemeye. Yurt dışına çıkmak için dostlarım sizden beklenen en önemli şeylerden bir tanesi daha gitmeden önce otel rezervasyonu yaptırmanız. Şimdi dostlarım sıra geldi öğrenci olarak yurt dışına gitmeye. Burada bir parantez açmak istiyorum dostlarım. Eğer öğrenciyseniz gerçekten yurt dışına çıkma meselesi çok daha kolaylaşıyor. Eğer bir üniversitede öğrenciyseniz sizler için çok fazla seçenek var. Gezi programları ve Work and Travel sizler için birer seçenek. Ama şimdi bizim çok büyük bir sıkıntımız var dostlar. Bu sıkıntımız da tabii ki de Covid on dokuz. Yani koronavirüsü varken bir sürü ülke özellikle şu dönemde kapılarını birbirlerine kapattı. Çoğu ülkeye giriş çıkış yasak. Yani bu yurt dışı hayallerimizi birazcık sekmeye uğrattı diyebiliriz dostlar. Fakat dostlar umutsuz olmayı bırakıyoruz ve krizi fırsata çeviriyoruz. Bu dönemde bol bol araştırıyoruz, videolar izliyoruz ve para biriktiriyoruz. Yani sonuçta bu seyahat yasağı sonsuza kadar kalmayacak. Son maddemize gelecek olursak dostlarım sizlere tavsiyem gezi notları okumanız ve yurt dışına çıkmış olan insanların deneyimlerini, vloglarını YouTube'dan izleyebilirsiniz. Yani dostlar mesela bir plan yapıyorsunuz, bir planın hayalini kuruyorsunuz ama belki de daha öncesinde sizin gibi bu planı kurup gerçekleştirmiş insanlar vardır. O insanların ne düşündüğünü, nasıl bir deneyime sahip olduklarını öğrenmenizi ve araştırmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Bu sizin için çok daha iyi olacak. Evet dostlarım, bu videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere yurt dışına çıkmak istiyorsunuz ama ne yapmalısınız konusunu anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz ve sizler için yararlı olduysa videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kafanıza takılan bütün soruları aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı günlük olarak cevaplıyorum. Biliyorum bir haftadır yorumlarınızı çok fazla cevaplayamıyorum. Birazcık hem Instagram'dan olsun hem YouTube'dan olsun birazcık aksıyor ama bunu da anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Elimden geldiğince sizlere sık sık video atmaya çalışacağım. Bu arada dostlarım çok yakın bir zamanda artık Twitch yayınlarına başlıyorum. Oradan hem sizin sorularınızı cevaplayacağım hem de size bir sürprizim var. O sürprizi de inşallah sizlere göstereceğim. Merak etmeyin dostlarım, ne olursa olsun o yurt dışına çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.